Merhabalar, çok sevdiğim, sizin de çok sevdiğiniz soru cevap bölümüne hoş geldiniz. Böyle çok güzel oluyor, birlikte konuşuyormuşuz gibi hissediyorum. Neyse, uzatmadan başlıyorum ilk sorudan hemen. Herkesin yolu farklıdır, soru işareti. Yollarımız kesişse de, amacımız aynı olsa da yol farklı olunca istemsiz kıyas neden? Evet, şimdi herkesin yolu farklı mı? Evet. Yollarımız kesişiyor mu? Tabii ki. Zaten benzer rezonansta olduğun insanlarla benzer yollarda buluşabiliyorsun. Bu insanlarla kendini kıyaslamak doğru mu? Hayır, değil. Yani kıyas mevzusu çok uzun bir konu aslında ama burada bir nokta var. Şimdi mesela senin bildiğin, mesela ben Ege ile bu yolda kesişiyorum, değil mi? Burada arada bölüm çekiyoruz, toplu meditasyonlar yapıyoruz, Cansu'nun tarot grubundayız. Sürekli birbirimize ilham alıp veriyoruz. Ama şu an bu yolda kesişiyor olmamız bizi aynı insan yapıyor mu? Hayır, tabii ki yapmıyor. Ee, yani dolayısıyla bizim deneyimlerimiz kıyaslanamaz. Biz de birbirimizle kıyaslanamayız. Her insan biricik, kendine özel. Çünkü her şeyin bambaşka. Yani yaşadığın yer, doğduğun aile, hayattaki başarıların, hayattaki yenilgilerin, zorlandığın şeyler, senin için çok kolay olan şeyler. Yani bu dünyaya gelirken böyle bir paketle geliyormuşsun gibi düşün. Benim paketimden elma çıktı, onun paketinden çilek çıktı, bir başkasının paketinden armut çıktı. E yani ne yapalım? Benim paketten neden kiraz çıkmadı diye kendimi duvardan duvara mı atayım? Yani kıyas denilen şey gerçekten e, bu derece saçma bir şey. Bir de çok fazla vakit harcatan bir şey insana. Tam böyle şey, hayatın seni Matrix'te tutma oyunu gibi bir şey. E, kıyas mıyas yok. Sadece kendimiz varız. Yeterince kendine bakarsan zaten başkasına bakmaya ne vaktin kalır, ne enerjin kalır. Hiç yani. Neyse, devam edelim. Beyza, simülasyonda mı yaşıyoruz? Ne düşünüyorsun? Evet, yani bence simülasyonda yaşıyoruz. Hayatı okumaya başladığında bunu daha net anlayabiliyorsun. Çünkü nasıl diyeyim? Uyanmaya demeyeyim, hatırlamaya başladığında her şey çok komik gelmeye başlıyor. Ha evet ya, ben ne yaşayacağımı ve neyi seçtiğimi biliyorum ve sadece oynuyorum şu an diyorsun.
Tam olarak da bundan sonra hayatın tadı kaçmaya başlıyor artık ve unutmayı seçiyorsun tekrar. Yani hayatında bir heyecan istiyorsan ve, e, yaşamak istiyorsan doya doya unutmak zorundasın, öyle diyeyim. O yüzden simülasyonda yaşadığınızı bilin, yani farkında olun ama simülasyonda da değilmişçesine yaşayın. Yani bol bol eğlenin, tadını çıkartın simülasyonun, böyle hakkını verin yani. Hani madem oynuyoruz, güzel oynayalım. Niye kötü oynayalım? Eğlenelim modunda daha e, keyifli oluyor gerçekten. Anunnakiler kimlerdir? Hangi gezegenden, neden, nasıl ve niçin dünyamıza gelmişler? Evet, yani ben Anunnakileri tanımıyorum. Hiç tanışmadım. Belki bir gün karşılaşırız ve kendimiz sorarız. Yani hayırdır siz ne yapıyorsunuz falan diye. <laughs> Öyle yani çok fazla bilmiyorum. Hani oturup böyle detaylı detaylı araştırmışlığım, ya bunlar nedir falan demişliğim yok. Evet yani eski yazıtlara vesaire bakıldığında dünyaya bir ırk geldi ve dünyadaki insanların o ırka taptığı aşikar. Yani burada ım, dipnot da geçmek istiyorum, şu an geliyor. Sonsuz yaratıcı, yani kadiri mutlak yaratıcı dediğimiz kavramı e, iyi oturtun kafanızda ve hiçbir yaratılana tapmayın. Tamam, okey, geçmişte bunlar yaşanmış olabilir ama geçmişte yaşanılan her şeyin e, bir günümüzdeki karşılığı var ya hani. Yani yarın öbür gün dünyamıza uzaylılar falan gelir. <laughs> Ya bunlar neymiş wow falan deyip tapmayın kimseye, tamam mı? Fanatiklik yok. Ee, bilmiyorum. Bilmiyorum deyip deyip bir dünya konuşmam peki. <laughs> Yani dönem dönem bir şeyleri merak edip araştırsam bile günün sonunda şunu seçiyorum. Bana, çevremdeki insanlara, gelişimime ve büyümeme fayda sağlamayacak her bilgiyi bırakmayı seçiyorum. Yani bence bunu yapın. Ee, bu yüzden kalmıyor bende. Yani bilgi olsa bile gidiyor, unutuyorum onları. Ruh eşim de ben kadar istiyor fakat gerçek dünya ve çevreden korkusuyla vazgeçiyorsa. Bakın az önce simülasyon, dünya gerçek değil falan filan diyordum. Şimdi indim üç B'den cevap vereceğim. O şekilde devam ediyorum konuşmama. <laughs> Şimdi burada ruh eşi derken romantik bir ilişkiden bahsediyoruz muhtemelen.
Bir insan bir şeyi gerçekten istiyorsa ve seviyorsa zihninde engel tanımaz. Düz mantık ilerleyelim. Bir insan gerçek dünya ve çevre korkusuyla senden vazgeçiyorsa demek ki gerçek dünya ve çevresinin korkusu sana olan sevgisinin önünde demektir. Bu da çok normal ve kabul edilebilir aslında. Yani özgür irade ve o da onu seçme durumunda. Anlaşılabilir. Burada onun seni seçmediğini kabullenmek gerekebilir. Yani acı bir durum, farkındayım. Yani ama o da benim kadar, benim onu istediğim kadar beni istiyor aslında deyip kendini oyalama bence. Ve emin ol seni gerçekten seven ve sana denk olan birisi seni bulacaktır. Ki zaten hayatın gerçeği nedir biliyor musunuz? Hiçbir şeye bağımlı olmamak, bağlansan bile tapmamak ve her şeyin vakti geldiğinde bırakmasını en güzel ve en doğru şekilde bilmek. Bu arada ilk kez bir erkekten ruh eşi sorusu geldi. <laughs> Hep kızlardan geliyor bu sorular. Ruh eşim nerede olabilir? Ruh eşimi nasıl bulacağım? Ruh eşim ne zaman beni bulacak? Yeter artık falan filan diye. <laughs> Ruh eşlerinize bu kadar takılmayın. Ee, yani ruh eşleriniz zaten hayatınızda olan herkes, o ayrı bir mesele. Hani romantik ilişki bazında soruyorsunuz genelde. Hayatınıza girip çıkan insanlarla ilgilenmeyin. Sadece kendinizle ilgilenin. Çünkü siz ne kadar yükselirseniz bilinç olarak size de o kadar yüksek bilinçler gelecektir. Yani onlarla rezone olacaksınızdır. Hayatınız o şekilde şekillenecektir. Yok işte hep vasat insanlar beni buluyor, benim neden ruh eşim yok diyorsanız da kendinize bakmanız gerekiyordur. O yüzden Ahmet, Mehmet, o, bu, şu yok. Sadece kendiniz. Kendiniz yükselin. Sonra oturup izleyin, keyfinize bakın. Evet, bugünlük benden bu kadar. Ya da durun ya, birkaç kart açacağım size şimdi. Kolektif tarot yapacağım. Geçen gün bir arkadaşımla konuşurken dedi ki işte kolektif açılımlar yapsan hani YouTube'a video falan yükle diye. Ben dedim ki ya böyle bir şey yapamam, bu benim hiç tarzım değil. Şimdi yapıyorum. Şimdi şöyle, kendinizi tutsak ettiğiniz, kısıtladığınız alanları dönüştürün. Kendi hayatınızın büyücüsü olun. Kendi simyanızı çalıştırın.
Gözünüzü de fırsatlara kapatmayın. Hayatında yaşadığın zor durumların, e, hastalığın, fakirliğin altından kendi içinde bulunan güçle ve kendine olan güveninle kalkabilirsin. E, kendi gücüne ve saygınlığına inan. Kendi gerçeğine uyan, gerçek olana uyan ve e, bunu doğru insanlarla birlikte kutla. Kutlama kartı geldi. Kendini ve sevdiklerini onurlandır. Seni yükseltecek insanlarla vakit geçir. Çok şifa olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.